Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beş oynayacağız ama Türkçe yapmışlar ama altyazıları Türkçe ve öncelikle bir taksi şey yapacağız, taksi görevi, sonra görevler yapacağız.
Mod yapacağız, sonra da görev. Bu arada arkadaşlar bizim ilk videomuz ve Berat, Ber, ben kameranam Yiğit Aktaş ve kardeşimiz Kerem.
Evet.
Ama Kerem lütfen sus oynarken Berat da burada, Berat Güney.
Evet, başlıyorum. Evet. Evet, ben burada, ben oraya oturacağım.
Yani Berat kar, üç kardeşiz, hadi o zaman başlayalım.
E ben buraya oturacağım, siz beni izleyeceksiniz.
Aynen.
Beni de izleyeceksiniz.
Evet. Evet, şimdi taksi göre.
Şu anda taksi modu, müşterimize gidiyoruz.
Taksici.
Evet, kırmızı ışıkta durmalıyız. Onu bilin.
Öyle.
Birazcık geçelim.
Bence geç ya ben.
Bence geçelim ya, boş ver.
Bu bence, bence geçeceğiz arkadaşlar.
Hem G T A beş za zar zarar zararı yok zaten.
O zaman alırım ha. Berat çok iyi sürüyor.
Evet arkadaşlar, G T A beş oynamak isterseniz PlayStation üç veya başka bir PlayStation'lar oynayıp alabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Mesela biz ucuza yaptık yani. Mesela yüz elli tane veya yüz elli mi elli mi hatırlamıyorum ama yüz liraya aldık.
Oyun yükledik.
Gerçekten çok iyi yani, G T A beş Minecraft'ta var içinde.
Çok iyi.
P E S iki bin on sekiz var. Onları başka bir türlü, başka bir gün çek.
Aynen, başka bir video şeyde çek.
Anne.
Kardeşimize kusura bakmayın. Evet Berat, ilerle. Sonra da görev yapalım istiyorsan Berat.
Aynen, görev yapalım hem hakka, diyen kişiler bize bizden sıkılmasınlar diye.
Bizim çok... Aynen. Şu anda bir tane taksi modu yapalım.
Çok zor.
Arkadaşlar böyle istediğin topaç falan ayarlayabiliyorsun G T A beşte ama ben nasıl olduğunu ya yani bilmiyorum. O yüzden ben bilmiyorum yani ayarlayabilir miyiz yani ayar, ben sanmıyorum pek. İleride belki direksiyon seti de alabiliriz. Onu oynayacağız.
Ve onlarla size Honda, Tofaş her şeyi süreceğiz. Ve onların videolarını atacağız.
Aynen.
Bu sadece PlayStation çekmeyeceğiz tabii.
Aynen.
Bütün oyunlarımız, bir sürü oyuncaklarımız ve oyunlarımız var.
Aynen. Yani bebekler için oyuncak, Kerem'in oyuncakları falan işte.
Aynen. Ve
E,
ve hepsi kaliteli bir oyuncaklar.
şu anda bu bizim ilk videomuz yani.
Aynen, birazcık heyecanlanabiliriz.
Bir, bir arkadaş. Bu benim arkadaş.
Ne arkadaşlar, sus.
Şaka şaka. Konuş.
Kardeşimiz birazcık konuşkan. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama çok.
Arkadaşlar çok fena yağmur yağıyor. Dolu yağıyor herhalde. Değil mi Kerem?
Aynen, o yüzden ben arabam durdu.
Evet.
Yani gitmiyor.
Çok kaygan zemin. O, evet Berat. Sanki bizim bu müşteri çok zengin. Kaçırsak mı?
Yağmur yağıyor.
Yok ya
Arkadaşlar.
Hemen eve gideceğiz.
yok.
Arkadaşlar bu, bu bizim yeni G T A beş oynayışımız.
Ama ama eve ama ama eve gideceğiz.
Biz böyle taksi şeyleri yapıp yapıp para yapacağız ve böyle villalar almak istiyoruz. Alacağız.
Ha, G T A beşte aynen.
Yani çünkü biz fazla oynamıyoruz.
Arkadaşlar sizin için bilmiyorum yapabilir miyiz ama belki havuz videoları da çekebiliriz.
Aynen, bir küçük bir havuzumuz var.
Video.
Yani onu değiştirmeyi planlıyoruz.
Büyük bir tane alacağız. Bizim terasımız var. Hatta sonra belki evi de tanıtabiliriz sonraki videoda.
Aynen.
Ve iki evimiz var.
Evimiz çok.
Değil mi Berat?
Aynen, komşuyuz, arkadaşız.
Hayır, komşuyuz değil.
Komşu.
Ee, bizim bir tane komşumuz var.
Tane komşu var.
O, o da bizim arkadaşımız.
Komşumuz var ama
O da yani bazı arka...
O da bizim arkadaşımız ve
bazen bize geliyor. O, onunla çekiyoruz, çekeceğiz.
Aynen.
çıkacağız.
Yani komşuyuz onunla. Bu bizim iki evimiz var.
Komşu.
Aynen, iki evimiz var.
İki evimiz var.
Kerem ama kardeşime kusura bakmayın. Ee, evet. Yani bir ilk birinci evimizi tanıtacağız. Sonra ikinci ev.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben eğer siz izlerseniz bu videoları biz çok seviniriz.
Bu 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 arkadaşlar
Yani biz, biz çok istiyoruz böyle izle, izlenmeye, videoların izlenmesini.
Aynen. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bisiklet videosu da çekebiliriz.
Evet arkadaşlar bak.
Ee, Berat da, Berat da belki bisiklet alabilir yani. Değil mi Berat?
Aynen, aynen. Şu anlık benim bisikletim yok.
Aynen ama alacağız yani.
Aynen. Siz beş bin like yapın.
Evet Berat ilerleyelim.
Size böyle şey videolar yapacağız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, nereye geldiğimi hatır-, nasıl geldiğimi hatırlamıyorum.
yağmur yağmıyor.
Yani çok çok şey.
Evet. Biz şu anda müşteriyi bıraktık.
Şu anda iki yüz iki yüz elli üç bin dolar.
Onu takip etsek mi Berat, takip etmesek mi? Evet Abbas Berat.
Evet arkadaşlar şimdi onu
Evet Abbas, evet.
Evet arkadaşlar şimdi onu, onu tak.
Taksi modundan çıkalım. Görev yapalım.
Önce biz eve, önce arkadaşlar eve gidelim, orada yapalım.
Aynen. Bir tane araba çal. Buna gitmeyelim bence.
Ay kusura bak.
Ya da garaja koyalım. Bazı günler oynarız bu taksiyle.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ben bunu götüreceğim. Öncelikle
Arkadaşlar güneş vurduğu için birazcık şey oluyor ama yine güzel.
aynen arkadaşlar, şimdilik kusura bakmayın. Çünkü yeni video yapıyoruz.
Evet, evimizi ayarlayayım Berat.
Evet, evimize gitmemiz için şöyle birazcık daha
Tam Berat buraya tıkla, zaten biz evi biliyoruz.
böyle seçeceğim. Tony olsun. Şeyin Tony demek ki bizim eve yakınmış. Ama çok nereye gelmişiz hatırlamıyorum. Çünkü çok iyi bir yere gelmişiz. Oo, arabayı almak isterdim ama. Ha.
Daha önümde. Oo evet güzel.
Bence alalım.
Bence al.
Arkadaşlar ben almak istiyorum.
Bence alma ya. Hyundai bizim arabamız, Hyundai.
Alalım ya.
Önüne bakalım, arkası neymiş onun?
Hyundai'mi.
Yabancıların herhalde. Bir bakabilir miyiz Berat? Önüne çevir arabanı.
Evet.
Aynen Hyundai. Aynen öyle. Doğru.
Alalım mı almayalım mı?
Şey. Yok almayalım, boş ver. Zenginler Joker falan çalıştırmaya hedefliyoruz şu anda.
Aynen, Joker falan çalıştırmayı çok istiyoruz. Birkaç video izledim. Joker bile çalışmış onlarda.
Aha.
İsterseniz siz de video çekin. Yani paraları kazanın isterseniz. İster, isterseniz çekin yani. Biz
Evet Tarkı, evet Berat biz ilerleyelim.
biz çünkü eğlencesini çekeceğiz. Çünkü biz video, ben bir kere birkaç kere video çektim.
Aynen bize. Aynen ama telif yedi Berat.
Aynen.
Birazcık kötü video çekti.
Ay kötü değildi. Yanlışlıkla onların şeyini yaptım. Onların aynısını yaptım ama neyse.
Berat o zaman altı yaşındaydı herhalde.
Evet, bir tane komşumuz vardı, onunla çektim.
Değil mi? Aynen ama ben yoktum değil mi Berat?
Evet, biz yeni taşındık buraya. Birkaç sene olmuştu.
Oldu. Biz hani aynen ama ben o zaman her ay okul şey okuldaydım. Berat hasta olduğu için evde komşusuyla işte video çekti. Hep onunla video çekti yani. Ben ben hiç vakit bulamadım ama artık ben de video çekiyorum. Bir ve, ve biz buraya yeni taşındık yani.
Aynen, biz videolar çekiyoruz ve ve sizin izlemeniz için virüs var ve izlemenizi istiyoruz.
Aynen. Evet, virüsten dışarı çıkamıyoruz bu arada.
Aynen, biz de video çekelim dedik. Belki belki şey olur. Belki herkes eğlenir, hem biz de eğlenmiş oluruz e, o video çekerek.
Ama onun suçu.
Evet arkadaşlar.
Hayır biz istemiyoruz. Biz evimize gideceğiz.
Evet arkadaşlar, diyorlar diyorlar ki görev yapın, biz istemiyoruz.
Boş olan yani boş olan birisi varsa gö alabilir.
Oo, şu arabaları kaçıralım mı? Çok güzel arabalar var.
Ben yok, devam et Berat ya.
Aynen ya. Sonra alırız, oraya gideriz.
Sonra bir tane alırız işte. Bizim orada evler güzel yani.
Şimdilik biz G T A beşin bize verdiği bir tane evim, ev var. Bahçeli garajımız var.
Aynen.
Motorumuz var yeşil bir tane.
Beyaz bir arabamız var.
Aynen beyaz. Normalde biz otobüs
Otobüs kaçır otobüs kaçırdık ve polis,
ama polis hemen buldu otobüsün otobüsün.
hem bir adam gitti.
Aynen.
Size çok komik bir şey anlatayım. Ben gittim arabayı sürmeye, sürmeye sürüyordum.
Aynen içinde yolcu varmış.
İçinde bir sürü yolcu var. Kaçmaya çalışıyor. Arabaya gitti, çıkarmaya çalıştı. Gittik bir vurduk şeye. Kapıya bir vurduk. Sonra gittik onu onu vurmaya çalıştık.
Onu aynen.
Yine bizi vurdu. Gitti yine sürdü. Sonra da
Ama biz onu takip etmeye çalıştık ama boş ver dedik. Normalde otobüs, karavan itfaiye bulmuştuk. Onlar da güzeldi.
ama gittiler.
Aynen. Oha abicim yapma ama ya.
Neyse ama biz ben
Neyse. İstemiyoruz biz.
evet arkadaşlar böyle çektiğimizde bakmayın çünkü
Evet Berat birazcık hızlan istiyorsan seyircilerimiz sıkılma, sıkılmasınlar.
evet arkadaşlar bu ilk videomuz için olduğu için kötü görünebilir. O yüzden ne olur ne olur şey yapmayın. Ee,
Berat evet hızlan istiyorsan.
az önceki videolarımızı böyle çekmeyiz belki.
Hızlan Berat, çok hızlan. Bas gaza, son hız. Berat hadi birazcık daha hızlansan lütfen.
Tuş gitmiyor, tuş gitmiyor.
Berat hızlan.
Basıyorum.
Bu arada ben söylemiş miyim?
Evet, evet.
Yakında ben de yüzümü göstereceğim.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında biz YouTube videolarından böyle ünlü isimleri çok yani onlara çok özeniyoruz. Biz de keşke böyle.
Aynen arkadaşlar. Hem herkes herkes yapıyor bir videoları, biz de yapmak istedik. Hani tek başlarına yapmıyorlar.
Yakında kamera alacağız ve ikimiz birlikte oynayacağız. Minecraft falan da.
Aynen. Arkadaşlar size bu videoları izleyin.
Sürümlemek lazım.
Çok güzel bir videolarımız olacak. Ama arkadaşlar tuşa basıyorum gitmiyor.
Bu arkadaş ben.
Who's available for a job?
Berat istiyorsan haydi bas artık.
Ben arkadaşım, burada arkadaş, burada arkadaş, dışarıdaki arkadaş.
Şimdi hızlanacağım ben.
Gölge vuruyor herhalde G T A beşte. Birazcık da ben sürsem Berat.
Sadece.
Tamam.
Ne dersin?
Evet arkadaşlar şimdi Yiğit Aktaş'ı görecek. Yiğit Aktaş sürecek.
Merhaba.
Evet şimdi sürecek.
Bence çok iyi sürülüyor.
Evet arkadaşlar çok iyi sürüyor.
Ne alaka?
Ama yukarı yukarıdaki taksi şeyini vurdu.
Let me know if you got a pickup for me. I got a pickup not too far from you.
Ben ne kadar kötü sürüyormuşum be.
Sending you the address now. Sure, I can take that.
Şöyle evimiz nerede? Dur şöyle geçelim.
Got it, got it. Looks like they're closed.
Çıkalım.
Hadi.
Arkadaşlar vaktimiz yetmedi maalesef. Ve birazdan başka bir şey yapacağız.
Evet.
Görev yapacağız ve evet Berat kaydı.